Evet arkadaşlar, Kenan Games kanalından ben Kenan. Bugün sizlere kafa topu videosu çekeceğim. Yanımda kuzenim var. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, videomuza geçelim. Osman'la 3-4 defa maç yapacağız. Osman şimdi şuradan şey yapalım, istek atalım. Bahis koymayacağız arkadaşlar. Normal gönderelim isteğimizi. Arkadaşlar, oyunu tekrardan bugün dün yükledik. O yüzden adamlarımızı değiştiremedik. Biraz maç yapıp adamlarımızı değiştirmeye çalışacağız. Osman görünmez olsa bile ben ona gol atarım.
Ya abi ben kötüyüm ama ben maçta mı iyiyim?
Ne ara attın?
Oyun donunca attım.
Oyun biraz kasıyor arkadaşlar internetten dolayı.
Gol yemeği utandığı için arkadaşlar. Hayır.
5 saniye kaldı Osman.
Çıkabilir miyim?
Golü hadi be.
Bayası yok değil mi?
Yok.
Abi çocuk bir saniyede atıyor ya. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bu bayağı eskiden
O 50 milyar kazandım.
oynuyordu. Bahis mi koydum?
Hayır. Hadi tekrar oynayalım.
Benimki dondu da. Biraz şanstan Allah aşkına lütfen.
Olmaz.
Bakma abi. Gördün mü? Aman gol mü? Top içimden geçti benim.
İşte bug oluşuyor oyunda.
Ve Kenan gol yer.
Arkadaşlar bir de benim telefonumda ikide bir oyuna bir şeyler geliyor, böyle reklamlar gelip duruyor. Bir şu sorunu çözüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndük. Sorunu hallettik. Saniye bir goldür.
Dakika bir gol bir artık saniye gol oldu. Ters mi yaptın?
Hayır.
Aa beşik.
Yuh.
Aynen benim gibi prolar bu işlerde çok iyidir arkadaşlar.
Hiç tahmin etmiyordum böyle bir şey olacağını.
Tahmin etmeye gerek yok.
Yeter ya.
Abi kaleci olmasa giriyordu. Ben kaybedeceğim arkadaşlar. Ben buna maç yapmayı sevmiyorum o yüzden. Maç yapmak yerine şunu azıcık dövmeyi daha çok seviyorum.
Sen beni dövmeye bırak da kalene geçmeye bak.
Boşuna uğraşma, saniye bitti.
Ana daha yok muydu? Ben 70 diyordum.
Bu ne ya?
Bana.
Arkadaşlar hiç şu reklamları sevmiyorum. Hı, bir 50 milyar daha kazandım.
Ne nasıl?
Bilmiyorum ki. Habire 50 milyar kazanıyorum.
Paralı maça mı girdik?
Ben yine aynı şeyi seçeceğim.
Ve ben de.
Arkadaşlar bu son maç, bu bitince kapatacağız. Belki bir Minecraft videosu çekebiliriz. Ya da çekmeyebiliriz. Tüh, boşuna kullandım.
Ay evet. La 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 la. Ne? Hayır.
Allah Allah.
Sen gel buraya sen gel buraya.
Yine yedim ya. Bak şu golü atayım diyecektim. Hadi. Hadi bir gol daha. Hadi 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 hadi. Oo.
Sen kazandın abicim.
Evet tabii ki ben kazandım. Bir saniyem var.
Ben tabii oynamayacağım.
Ve bitti.
Ben bununla bir daha oynamam.
<laughs> Hep reklam çıkıyor ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.